Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle uzun bir aradan sonra yeni bir FIFA videosu ile beraberiz arkadaşlar. Bugün bayağı bir süre oldu herhalde. Yaklaşık 3 ay oldu. 3 aydır video atmıyordum. Bu video atmamın sebebini falan da anlatacağım ve bu arada videoyu hemen kısa bir özet geçeyim. Geçmeden önce büyük bir paket açılımı ve kadro tanıtımı olacak bu videoda. O yüzden kaçırmayın. 2 tane TOTS garantili pack açıyoruz Serie A'dan. Ve aynı zamanda şu an özel bir TOTS etkinliği geldi. Tam bir günlük, hani şu an ekranda sağ tarafta da gözüküyor. 23 saat 37 dakikası kaldı. Yani bir günlük. Öbürsü güne kadar bütün TOTS oyuncuları şu an paketlerde. La Liga, Lig 1, Premier Lig ve de Serie A TOTS'ları. Diğerleri de var tabii, zıbır ligler. Veya saymayı unuttum, büyük bir lig de olabilir. Bu dediğim ligler şu an paketlerin içinde bir gün boyunca bunlar pakette olacak. Bu yaz arkadaşlar artık yaz geldiği için hani bayağıdır da video atmıyorum, artık yazın düzenli olarak yine FIFA videoları falan atacağım. Bu yaz daha çok FIFA ağırlıklı oynamayı düşünüyorum. Daha çok çünkü FIFA oynuyorum. Geçen sezonlarda da FIFA videoları çekiyordum ama bu kadar çok şey yani çekmeyecektim. Şimdi bu yıl daha fazla çekeceğiz. Ve şimdi tekrar kadroya geçelim. Kadroyu göstereyim. Bu kadroyu ben 2 ayda kurdum arkadaşlar. Yani şu son bir ay oynamadım. Bir ayda evde değildim önce. Yani aslında oyun 4-5 aydır bende ama 2 ay oynayamadım. 3 ay sadece oynayabildim. 2,5-3 ay. 2,5-3 ayda bu kadroyu yaptım. Hızlıca bir özet geçeceğim. Ondan sonra büyük paket açılımlarımıza geçeceğiz. Zaten asıl olay bu paketlerde biliyorsunuz. Şimdi kaleden başlayalım. Courtois var. Bunu 30 maç gözüküyor ama ben bir tane daha Courtois çıkarmıştım. Onu SBC bastım kendi Courtois'ım. Bu oynuyor. Bu bayağıdır var bende. Yani tavsiye olarak oyuncuları da almanız, yani kullanmak isteyen varsa onlara göre de tavsiye vereceğim. Mesela Courtois kartı bende var, kullanıyorum. Ve bence yani diğer Alisson'u falan da kullandım. Diğer kalecileri de kullandım. En iyi TOTS kaleci olabilir. Alisson'u da beğenmiştim ama bu da bayağı iyiydi gerçekten. Eder Militao abi defans hattını untradable. 35 maç olmuş. Daha düşünün yani. Daha Lig 1'de bir paket açmıştım. Yani artık web'ten falan paket açıyordum. Oynamıyordum oyun hiç. Sınav haftası falan olduğu için. Sadece web'ten açtığım paketlerden Militao. Acayip bir şey abi. Çok iyi gerçekten. Yani almayı düşünen varsa pahalı, 600-500k falan ama gerçekten o paraya değiyor. Yani tek başına defansı şey yapıyor. Şu Alaba var. Bunu arkadaşlar bu gidecek yani, buna bakmayın. Bunun yerine Moment Blank gelecek. SBC'sine yapıyorum şu an, az kaldı. Yani bu sadece öylesine kimya için duruyor şu an. O yüzden onu hakkında bir şey demeyeceğim. Alex Telles 392 maç oynamış. 8 gol 45 asist. Yani şu an 60k, ben çıkardığımda 120-130k'dı oyun o zamanlar. İyiydi gerçekten. Şu anda da iyi. Pace'i falan iyi, yeterli. Şutları iyi, pozisyonları güzel oluyor. Güzel bir kart yani, kimya için değil, hem ligi hem de ülkesi uygun. Yani alabilirsiniz. Klaus var. Klaus da untradable bildiğiniz üzere. Herkesi dağıttılar zaten Klaus'u. Ben de çektim. Burada Verratti'yi yaptım. Verratti'nin güzel bir kart olacağını düşündüm.
Yani zaten flashback kartların hepsi güzel olur. Verratti de gerçekten güzeldi. Dribbling hissiyatı falan acayip, zaten boyu kısa bayağı. Medium high, yani defansif özellikleri daha iyi. Gölge bastığınız zaman CDM'de veya normal orta sahada CM'de çok rahat oynar. Yanında bir de Dele Alli'miz var abi. Kral 127 maç oynamış, 14 gol, 34 asist. Ya bu kart hakkında şunu diyebilirim. Yemin ederim bakın. Şu ana kadar yani oynadım. Yani çok kartla oynamadım ama draft'ta denediklerim de var. Yani Prime Gullit diyeyim de Mid Gullit etkisi rahat ediyor abi. Mid Gullit gibi oynuyor gerçekten. Prime'ı kadar oynayamayabilir. Onu şey yapmıyorum ama Mid Gullit'i çok rahat daha iyidir yani. Mid Gullit'ten daha iyi özellikleri var ve oyun içinde de hani bazı kartların statları abartı oluyor, absürt oluyor ama oyun içinde öyle olmuyor. Dele Alli onlardan değil, gerçekten oyun içinde sonuna kadar bu istatistiklerini veriyor. Yani yaptığım hiç pişman değilim. Bayağı oyuncu verdim ama asla pişman değilim. Çok iyi. Gol de atıyor, kapatıyor da, tek başına taşıdığı maçlar var. Tek başına orta sahanın top kapıp ileri atak yaptırıyor. Tek başına sırtlıyordu. Burada Bruno Fernandes var. FUT Champs ödüllerinden işte çekmiştim. 141 maç, 21 gol, 29 asist. Ya iyi yani, iyi bir kart ama ters ayağı falan gerçekten sıkıntı çıkarıyor yani 3 weak foot. Burada Messi var. Messi mecbur ve kimya için aldım. 68K kral. Yani Messi gerçekten yani şimdi yalan olmasın kötü abi. Ben Messi'yi severim ama yani oyunda kötü. Yani belki de şu an oyunun son evrelerine girdiğimiz için gücünü gösteremiyordur. Oyun başı böyle değildir muhtemelen de. Yani kötü şu an. Memnun değilim Messi'den. Çünkü pace'i çok az abi. 85 pace. Messi gerçekten o kadar yavaş değil bu arada ya. Hızlanması kaç? Hızı kaç? 80 bir tane hızlanması yok pardon. Sprinti 80'miş, hızlanması 91'miş. Messi'nin hızlanması bence bir 94 falan olması lazım. Sprintte 84 falan da. Yani bu kadar düşük olmamalıydı abi Messi. Ve burada abi iki Goat <laughs> aynı kadroda abi. Burada da Cristiano Ronaldo. 466 maç, 442 gol, 250 asist, tam bir makine. Yani oyunun ilk bir haftasında çıkardım. Onlar neydi? Camping Back tarzı SBC'ler geliyor böyle. Her etkinlikten şeyler oluyor. Player pickler işte. İçinde farklı seriler oluyor. Eski SBC'lerden gelenler oluyor mesela. O benim yaptığım oydu. Eski SBC'lerin oyuncuları var içinde. Yani yapmadıysanız onlardan çıkabiliyor player pick'ten. Ve orada en iyisi bir Muhammed Salah vardı. Player of the Month, yani ayın oyuncusu. Bir de Ronaldo. Abi ben direkt oradan Ronaldo'yu çektim, böyle dondum kaldım yani. Evde çıldırdım, bayağı mutluydum ve çok iyiydi gerçekten. Yani şimdi şey diyenler olabilir. 100 kartı 91, bu 92, arada ne fark var? Ama işte öyle olmuyor. Oynamanız lazım. 91 ile 92 arasında dağlar kadar fark oluyor. Messi'de de aynı şey. Messi'nin 94 bir informu var. Ben onunla draft oynadım. Bu Messi ile hiçbir alakası yok. Ama sadece özellik olarak hepsinden bir fazla oysa ki yani. Öyle ve son isim kadrodaki Sonaldo 97 maç 82 gol 29 asist. Kral, onu da yani şu ana kadar zaten FIFA'da çıkardığım tek iyi oyuncu. Yani daha iyi bir şey çıkarmadım. Yani Player Pick'ten çektiğimiz Ronaldo var, bir de Son. Sonunda çıkarırken ilk önce bir tane garantili TOTS Premier Lig paketi açtım. O açtığım paketten Alisson geldi ve bende vardı, satılamaz. Gittim bir ton sinirlendim. Gerçekten çok sinirlendim. Alisson'a bir tane dandik bir SBC'ye bastım. Yani basmam gerekiyordu. Böyle çok da dandik değil de yani böyle 83 artı 20 yok o değildi pardon. 81 artı 10'du galiba. O tarz SBC'ler geliyordu işte. Onlardan birine bastım. Sonra açtım, Tots yandı. Bu Kore bayrağını gördüm direkt abi, sonu anladım. Gerçekten sonu almak isteyenlere de şöyle diyeyim, o da 500-600k falan herhalde, 400k da olabilir. Sonra gerçekten bayağı iyi abi. Ben bayağı memnunum yani. Forvet'te attım. Sonla Ronaldo zaten, kanatta Messi var. İşte şu an kadro değişmeli. Böyle oynayamıyorum. Olmuyor yani. Yedeklerde Gerrard <laughs> klasik oyun player pick diyorum pardon. Paketten verdi. Richarlison'u yapmıştım. Kral yükselmedi ama gene de bayağı kullanmışlığımız var. 215 maç oynamış. Raul. Raul'u şu an kimyalamadığım için oynatamıyorum. Memnundum yani. Krallı'da kulübümüzün ikonlarından 200. maçına bir tane kalmış. Ondan da memnundum. Lewandowski abi bunu da nasıl oldu anlamadım. Şey zamanı, Bundesliga zamanı, Bundesliga garantili TOTS pakinden Lewandowski çıktı, oynattım da. 16 maçta oynamış, ilk 11'deydi. Kadroyu ona göre ayarlamıştım. Yani güzel tabi bu tarz kartlar. Keyifli ama yani olmuyor abi işte. Olmuyor, öyle bir sıkıntı oluyor FIFA'da. Böyle kartlar genelde statlarına bakmayın, koşmuyor yani Lewandowski falan. Ama şutları falan bayağı iyi gerçekten, bana bozuk atıyor. Quaresma var. Hani Beşiktaşlı değilim ama gerçekten oynarken bayağı keyif alıyorum. Beni oyuna ilk başladığım gün Quaresma'nın SBC'si vardı ve son günüydü. Kendimi bunu yapmak için yani sıfırdan başladım ve bunu bir gün içinde almak için yırttım. SBC'sini de yani çok az istemiyordu bu arada. Uğraştım uğraştım yaptım bir gün içinde. Çünkü son yani o gün saat 8'de bitiyordu. Bayağı da oynamış, 265 maçta 155 gol. Yani acayip iyi bir kart. Çok keyifli bir kart. 5-5 falan. Çok keyifli. Buna hiçbir zaman asla SBC'ye basmam. Burada Riyad Mahrez, o da işte bir SBC'den çıkmıştı eskilerden. O Ronaldo'yu çıkardım SBC'lerden birindeydi. Bunu da bayağıdır oynatıyordum da artık şey oldu. Ve şimdi geldik büyük zamana abi, paket açılımına. Kadroyu anlatmak biraz uzun oldu biliyorum ama zaten paket açılımı da hızlı bitecek. <sighs> Geldik bakalım ne olacak. Şurada bir bakalım abi şeyleri. Serie A. Bunları bir açalım ki. Ananı yanlışlıkla Serie A Tots Player Pack açtım. Hayır hayır hayır. Abi elim kaydı ya. Bakalım abi inşallah güzel bir şey çıkar hadi. Belki bu bir işaretti gerçekten. İşaret de olabilir. Fransa goalkeeper abi Magna verme ya harbi diyorum. Neyse abi en azından en kötüsü çıkmadı da yanlışlıkla bastık bu arada. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. En kötü bir SBC'ye basarız veya belki kimya için ileride kullanabiliriz de şu an sanmıyorum. Şu paketleri açalım bir. Abi bunu ilk açmamız biraz kötü oldu ya. Neyse bir tane daha var en azından.
Board'da falan geçiyorum abi, bir süre kaybı olmasın. Zaten boardlardan da yani. Walkout virüsü geçmem, Grealish geldi. Bunları hep SBC'ye basarız. Bunların çıkması güzel. Şimdi bu 83 artı bunlar iyi. Şu iki nadiri açalım. Abi ben onu bak kiralık vardı, kafamı karıştırdı var ya, o kiralıklarıma keşke açsaydım. Kafam karıştı, kiralık yerine gittim onu açtım. Abi bu arada işte abi Allah'tan bir tane tek yoktu ya. Bütün heyecanı kaçardı işine, çok kötü olurdu. Ne, bir tane daha var. Yani Magnan'ın de muhtemelen SBC'ye basacağım, bir daha güzel bir kart kes. Hatta şu an bir tane güzel kart vardı. Orada Di Maria gelmiş. Neydi onun o kartı senin ismi ya, unuttum şimdi. İşte bir devrin sonu tarzı bir şeydi. Böyle şey kartlarının mesela Messi de Barcelona'dan Paris'e geçtiği zaman kartı gelmişti. Böyle pembeli mavili. Ondan gelmiş işte bir tane. Geçtik gene az kalsın açıyordum bu arada. Az kalsın bir elim gitti 75 artı, buradan board alamıyoruz. Son iki paket ve kiralıklar. Şimdi dikkatlice şu kiralıkları bir aradan çıkarayım. Abi ya yaktı bizi kiralık gerçekten diyorum ya. Belki güzel bir şey çıkacaktı ama neyse. Bari bu kiralıktan şöyle bir Rafael Leo falan verse de. Uğurcan Çakır verdi ya. Oynatmayacağım için quickselliyorum bunları. Yani boş boş kulüpte böyle SBC yaparken falan kalabalık oluyorlar, uğraştırıyorlar. Kafam karışıyor. Güzel bir kart çıkmazsa direkt quicksell. Abi <laughs> şaka mısın ya? Uğurcan Çakır 2'ye. Bari ver bir kart da bir deneyelim kardeşim. Bu kadar zor olmamalı ya. 3 paketimiz kaldı. Biri gene <laughs> yanlışlıkla açtım paketten. Diğeri Jumbo Premium Gold Players Pack. Açalım bunu. Bunu satılamaz diye ilk açıyorum. Abi şöyle bir Tots Mos görsek bir mucize olsa çok mu zor ya? Vallahi diyorum bir mucize olsa çok mu zor? Coates geldi. Bir kere de bir fark. Aa, Gimenez gelmiş lan. Bak fark işte. Fark istedim, fark geldi. <sighs> Geldik 82 artı bir tane Small Rare Gold Players Pack. Abi hiçbir şey walkout bile vermedi ya, şaka mı? Gerçekten hiçbir şey vermedi. Şu ana kadar açtığım paketlerden yani çok iyi bir paket yoktu ama yani bir şey almamak da üzdü yani. Bunlar dursun abi, SBC yapısı. Şu mayını yukarı atalım. Ve geldik her şeyin önemli olduğu pakete. Abi bu paketten bak Rafael Leao falan istemiyoruz. Çok büyük değil. Dybala ver. <laughs> Çok büyük değil diyorum, Dybala diyorum. Dybala ver gerçekten yeter. Ama bak bir daha Maignan veya o Bremer midir nedir Brezilya stopu. Onu verme. Ne bileyim Tonelli falan ver veya bak pardon Berardi vardı bak Berardi. Onu ben parayla alacağım. Buradan çıkarsa öper başımın üstüne koyarım. Hadi abi. Bastık bakalım ne çıkacak. Berardi veya Dybala istiyorum.
Hadi Berardi. Let's go be. Berardi geldi abi. Çağırdım, ağzımla çağırdım. Let's go. Güzel abi, güzel. Önceki paketten Jort aldık ama buradan güzel aldık abi. Çok pahalı zaten Berardi. Ucuz olduğunu biliyorum ama yani denemek istiyordum ve ayrıca yani şimdi Verratti falan var, bağlayabiliyorum. O olay iyi oluyordu. Şimdi kadroya bunu bir ekleyelim falan, özelliklerine bakalım. Bu da böyle bir video olmasını istedim yani. Bu arada bu ikinci Serie A Tots pack'ini ben şeyle aldım. Neydi onun adı? Bu tokenlarla aldım. Tokenlarla hani La Liga'dan falan bir şey istemiyorum. İyi oyuncular olabilir ama yani çıkmayacak zaten. O yüzden yani çok istemiyordum. Bak işte ikinciyi aldım. Mis gibi Berardi. Kullanacağım adam geldi. Şimdi gideceğim La Liga'ya vereceğim. Bana verecek bir tane yani boktan oyuncu verecek. Maksimum vereceği Arroyo, Alaba falan maksimum bu yani. Daha üstünü vermez. Şimdi burada bir kimya sıkıntısı yaşadık. O yüzden şuraya Raul'u almayı düşündüm. Kralı kadrodan çıkarıyoruz mecburiyetten. Ama geri gelecek tabii ki. Şuraya da abi buraya bak, bir ikon lazım da işte şu Gerrard yerine adam akıllı bir şey gelse kadro tamam oluyor. Gerçi şurada blank olacak. Blank de şu an yok ya. O da sıkıntı. Şu an bütün kimyalarsak böyle oluyor ama işte böyle de Gerrard'la oynanmaz abi. Şu Messi'yi de satalım kral. <laughs> Ne kadar oynamış ki? 25 maçta bir golü var abi. O yüzden diyorum Messi'yi beğenmiyorum diye. Çok etki etmiyor skora. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Güzel oldu bence. Berardi falan çıkardık. Berardi de yani video zaten paketi tam açarken dedim alacaktım yani parayla. Para vermeden gelmiş oldu. Bu kartın bence Tots Messi'den farkı ne yani? Bu kartın Tots Messi'den farkı ne? Dribbling'i aynı. Sol ayaklı, boyu kısa. Hızlanması hızı Messi'den daha iyi hatta. Şut özelliklerinde finishing'den falan bir tık azalabilir. Şuta da şimdi kimya tarzı basacağım. Pasta da zaten iyi yeterince. Tam istediğim tür güzel bir sol sağ kanat pardon. Güzel bir kanat, atmacayı da basalım şuna. Yani mis gibi. Bu videoda bu kadardı. Kadromuza yeni kişiler ekledik. Şu Gerrard'ı çıkarırım muhtemelen de yani orayı da kim alacağım bilmiyorum. Şu an forvet attı. Son Raul, kanat Berardi. Diğer kanat yani şu an belli değil. İşte dediğim gibi bu video kadar. Daha fazla bu tarz FIFA videosu için aşağıdan like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz.